Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz düğüne gidiyoruz. Tabii topuklu ayakkabı giyeceğim. O yüzden elbisem birazcık sırtıyor. <laughs>
Anne,
Benim oğlum da böyle oldu bakın. Sen çok mu yakışıklı oldun? Tamam, dolduracağım, dolduracağım. Şişesine su dolduracakmışız. Arka taraf biraz dağınık duruyor. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle kıyafetimi göstermek istedim. Hemen çıkıyoruz. Düğüne gidiyoruz. Dur oğlum. Hoca gelecek, gitmeyin.
Selavat çekerekten Selavat çekerekten indirin çocuklar.
Hayırlı insanlar nasip eyler.
Verin.
İnşallah hepimizin çoluğunu çocuğunu da böyle güzel ve mesut mutlu şekilde bahtiyar eyler.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ala resulina salavat.
Ramazan canlı canlı. <laughs> Recep. Oynamak yasak değil mi? Yok. Halay yasak halay. Anne. Anne. <laughs> İyi de dönüyor.
Haydi bakalım, devam ediyoruz. Evet, çiftimiz birbirinize baktınız. Alkışlar susmasın, alkışlar eşliğinde damat bey gelin hanımın duanı açabilirsiniz. Buyurun. Ve ilk dansımız çiftimiz için geliyor.
Temiz fotomuza baksın lütfen. Hala alkış yok mu? Oturmaya mı geldik?
Bardaklara bak. İnsan bir kadeh getirir. Önüne damlat. Gelinliğine damlat. Bu pasta da kaç senedir var? Beş sene önce de vardı.
Kes kes bitmiyor ha.
Kes kes bitmiyor. Düğünümüzü de bitirdik. Artık bunu da atlattık çok şükür. Arkadaşlar diğer günden video çekiyorum bu arada. Editlemeden önce. Akşam neden çekemedim onun açıklamasını da yapayım. Benim kardeşim de geldi düğüne. <laughs> Mustafa geldi yani. O, onunla ilgilenmem gerekiyordu. Bu arada düğünden geldik. Çay falan hazırladım. Bir şeyler yedik. Ondan sonra yattık zaten hemen. Çok yorgunduk çünkü. Acayip yorulmuşum. Bir de düğünde yakına da çektiğim kadar düğüne çekemedim maalesef. Çünkü oynamaktan böyle sürekli oy-, oynadım. Sürekli böyle eğlenmek istedim. Yani bu pandemi sürecinde bütün sıkıntıları, dertleri, eylemleri, kederleri, her şeyi attık sayılır. <laughs> O kadar çok ihtiyacımız var ki böyle bir şeye. Ya varmış ki böyle oynamaktan hiç çeke-, çekesim gelmedi açıkçası. Hem oynayıp hem çekmek çünkü zor geliyor.
Dedim ben en iyisi bugün kendime ayırayım bugünü. Fazla da çekmedim zaten düğün salonunda. En son pasta geldikten geldiğinde çekmiştim. Ondan sonra hiç çekmedim oynarken. Hem zaten şarjım da yoktu, çekme imkanım da yoktu. Yani bu şekilde düğünümüzü de yaptık. Çok eğlendik. Çok çok eğlendik. Allah bir ömür boyu mutlu etsin inşallah. Gerçekten çok güzel oldu düğün. Biraz kalabalıktı, sıkıntılıydı ama maskeler takıldığı sürece, mesafe korunduğu sürece inşallah bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı artık, olursa da yapacak bir şey yok. Zaten başka düğün yok bu aralar. Var ama ben gitmeyi düşünmüyorum. Çünkü akraba düğünü değil. Akraba düğünü olduğu için gittik mecburen. Ama çok da iyi geldi. Herkes açısından iyi geldi. <laughs> Neyse artık videomun kapanışını yapacağım arkadaşlar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Siz de bu arada çektiklerimi biraz biraz çektiklerimi izlersiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.